Günaydınlar, günaydınlar. Bileşik kesirlerin tam sayılı kesre dönüştürülmesini işleyeceğiz. Bileşik kesirleri tam sayılı kesre dönüştürürken pay paydaya bölünür demiş. Hadi gelin bu bölmeyi sizinle birlikte yapalım. 7 bölü 2 demiş. 7'yi 2'ye bölüyorum. 7'nin içinde 2 kaç tane var? 3 tane var. 3 kere 2 6. Çıkardım ve sonuç 1. 1 kaldı. Bakalım şimdi bu bölüm ve kalanı nasıl yerleştireceğiz? Elde edilen bölüm tam kısmına yazılır. Tamam, elde edilen bölüm şuydu. Hadi onu tam kısmına yazalım. Kalan ise pay kısmına yazılır. Tamam, kalanı da pay kısmına yazalım. Paydamız asla değişmiyor ve aynen kalıyor. Gördüğünüz gibi 7 bölü 2 bileşik kesri 3 tam 1 bölü 2 olarak tam sayılı şekle dönüştürülmüş oldu. Peki her zaman bunu bu kadar uzatmalı mıyız yoksa daha pratik bir yolu var mıdır diye düşünecek olursak 11'in içinde 3 şu bölmeyi yapmadan da kaç tane var diye düşünebiliriz. 3, 6, 9, 12. 12'ye geçtim. O zaman 3, 6, 9. Yani 3 tane var diyebilirim. Şuraya 3 tane var. Peki 9'dan sonra 11'e kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. Kalanı pay kısmına yazıyorduk. Paydamız ise asla değişmiyordu. Hadi gelin bir tane daha yapalım. 29 bölü 6. 6. 29'un içinde kaç kere var? 6, 12, 18, 24, 30. 29'u geçtim. O zaman 29'dan öncekine kadar sayacağım. 6, 12, 18, 24. 4 kere var. O zaman 4 tam kısmını yazdım. 24'ten 29 olması için geriye kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. Kalan pay kısmına yazılıyordu. Payda ise aynen devam ediyordu. Hadi gelin bunu da siz yapın.